Günaydın, herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Duydum ki ayna karşısında video açılışlarımı özlemişsiniz. Hemen ben de geldim aynanın karşısına ve bugün de ne giydiğimi göstereyim dedim sizlere. Maviş maviş giyindik bugün kızımla beraber. Evet, bugün hazırlandım. Hazır bir şekilde videomu başlattım. Şimdi kuzenler geliyor. 2 dakikaya bizde olacaklarmış. Biliyorsunuz bir iki ay öncesinde araba aldılar diye bir video yapmıştık sizlere. Ve beraber gitmiştik hatta araba almaya. Aldıkları zaman araba ellerinde yoktu. Sıfır geleceği için yurt dışından biraz beklemeleri gerekiyordu. Ve şu anda arabaları gelmiş. Bugün teslimatını yapacaklar. Biz de onlarla beraber gideceğiz. Dönüşte de onlara gidip bir mangal partisi yapacağız. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek, hep beraber göreceğiz. Kamera Caner'de artık.
<laughs> Ben taşıyorum.
Bugün beraber gidiyoruz.
Kapıdalar gelmişler bu arada kuzenler.
Ay apar topar saçımı bile tarayamadım ay. Benim hazırlanmam biraz uzun sürüyor ya. Allah, bizim kızlar da burada.
Kızlar.
Kızlar da buradaymış.
Bakma kızlara.
Ne yapıyorsunuz?
Hayır, hayır.
İkiz bunlar, ikiz.
Hadi bakalım gidelim.
Gel sen geç.
Kamera mı çekiyor?
Evet.
Caner.
Kay biraz.
Arabanız gelmiş, hayırlı olsun. Gidiyoruz bakalım almaya.
Teşekkür ederim.
Evet, arabaya kavuştular. Abla. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Rengi de iddialı, güzel.
Güle güle kullan. Rengi yalnız ben buradayım diyor. Pınar, Karen, Beren. Çok güzel. Biz beraber mi gitsek acaba?
Evet, gidebilirsiniz değil.
Haydi bakalım.
Zaten biz bunu alırken Caner soktu aklımıza. Şimdi onlar yokken biraz cicik gıybet yapalım.
Evet. Evet.
Hiç benim aklımda böyle bir araba yoktu.
Işığa bak.
Clio vardı biliyorsun sen de. Ama aynen kalmadığı için alamadık.
Evet, Clio vardı ama
Neyse bunu Caner soktu aklımıza. Şu an iyi ki de sokmuş galiba.
bence iyi ki de bu olmuş.
Evet, bilmiyorum. Şu
Işık
Hem
an iyi.
kapanıyor.
yüksekte.
Evet.
Bu çok güzel. Clio'dan daha iyi.
Evet ya.
İçi de çok iyi.
Tabii tabii. Evet ferah ya. Öbür araba çok küçüktü ya.
Evet.
Şu an bu iyi geldi.
Kızlar keşifte.
Aynen.
Ana babamınkinden daha güzel seninki, büyük şey var.
Ne var?
Babanınkinden daha mı güzel?
Büyük hem de çok yüksek koltukları.
<laughs> Arabayı teslim aldılar. Pınar ablam kendi arabasıyla gidecek. Biz de Çağlar abinin arabasıyla gideceğiz.
Bu araba nasıl şimdi çalışıyor onu da bilmiyoruz. Dur bakalım. Heh. İlk defa bindiğim için.
Hadi. Evet, ilk defa buna biniyoruz. Bakalım.
Bizim kendi arabamızı aldattın aşkım şu anda. <laughs> Hadi bakalım. Onlar önden, biz arkadan. Kızlar da arkada oturuyorlar. Hiç susmuyorlar biliyor musunuz?
<laughs>
Allah'ım, iki kız olunca gerçekten biraz zor herhalde bakımı.
Ama tek başına oldukları zaman çok sakin. Biri uyuyunca bitiyor ben enerjileri.
Aynen evet. Bir şeyden bahsetmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Demiştim ya size evden çıkmadan önce 2 ay öncesinde Ford bayisine gelip arabamızı almıştık diye. Ford'un muhasebe müdürü bizi izliyormuş ve satış yapan beyefendiye demiş ki ben seni YouTube'da gördüm. Ne işin var orada falan diye bir muhabbet geçmiş. Eğer bu videomu izliyorsa kendisine buradan bol bol sevgilerimi gönderiyorum. Arabayı aldıktan sonra evdeydik arkadaşlar. Bir mısır yedik, lokma yedik. İzmir lokmasını belki bilenleriniz vardır. Şimdi de market alışverişine geldik. Bakalım alışveriş yapacağız. Buranın manavı çok fazla güzelmiş yalnız. Değil mi Caner?
Bizim eve yakın burası, hiç gelmedik.
Evet, bizim eve çok yakın ve daha öncesinde hiç gelmedik buraya. Pınar abla da benim gibi.
Alalım o zaman.
Hadi ben, evet.
Takıntılıyım. Ben de takıntılıyım.
Arkalardan mı alıyor?
Aa, şekersiz almışım.
Depoda var.
Hadi ben manavda böyleyim. Pınar abla kolada.
Daha <laughs> kolayı alamadık.
Kolayı alamadık da.
Var ya, pancar deposu çocukları çatışması var.
<laughs> Hadi bakalım.
Diğer mağazalardan.
Dimes'in sütü 2,5 liraymış. Şu anda o çok uygun. Biz de mi alsak?
Sen beni çekeceksin. Ben ne görsem alıyorum.
Ya evet, ne görse alıyor. Ne gerek var?
Ama şu an aldırmıyor bana.
Yani Çağlar bence alışverişe gelmemesi lazım.
Bir koli süt aldı Pınar. Bir de koca bir yoğurt.
Zaten Çağlar Bey geleceği için ne istiyorsa alabilir. Ne yapıyor? En alttaki Telloğlu'nu alır mısın?
Niye almıyorum?
Şunu bir zahmet.
Şundan mı alalım?
Evet.
Ha, o 5 kilo.
5 kilo, 5 kilo büyük al.
Tamam.
Biliyorsunuz ben çok tatlı börek çörek yapan bir insan olarak.
Vay.
Aşkım.
Ne dedin?
Bir tane daha araba alalım mı?
Ha, biz değil mi?
Ama biz...
İkinci arabaya geçtik.
Hayır.
Fırında mı?
Evet, fırından. Harika.
Sen?
Yedin mi bundan?
Bana hiç çok
Bundan yedin mi?
Bu çok güzel fırından.
O kadar güzel ki onun tadı. Ay ben onu sevmem.
O güzel ya.
Peyniri vardı ama neyse.
Çağlar.
Bence ilerleyelim bence.
Emre'ye de bir tane ondan alalım.
Direkt reyonu alalım istersen.
İlerleyelim. <laughs> İlerleyelim bence.
Emre'ye alalım bir tane de ya. Çayın var mı?
Makarna. Bir de bundan yediniz mi yumurtalı?
yok, yemedim.
Çok güzel. Aşkım sen alma ya. Ama yeter. Ocağıma incir ağacı diktim. Bak ne alıyor, bak ne alıyor.
Sen de bundan al.
Daha öncesinde kullanmış olduğum bebek deterjanı vardı arkadaşlar.
Bir araba işi vardı benim.
Ondan ben çok memnun kalmadım.
Ha evet.
Kokusu olduğu için anneme çıkarttım yukarıya. Uni Baby güzel diyorlar. Ve granül sabun varmış. O da güzel diyorlar. Bakın şu altta var.
Tamamdır abi.
Ben bunu makinenin içerisine döküyorum.
Eyvallah.
Çamaşır makinesine.
Çamaşır makinesine mi?
Bulaşığa da döküyorum. Makineyi harika temizliyor.
Ben de deneyeyim bari. Şey gözüne mi koyuyorsun? Parlatıcı gözüne mi? Nasıl yapıyorsun?
Hem parlatıcı gözüne koyuyorum hem de normal makineyle.
Ya şeye katılıyorum abi.
Tuğba'cığım bak bak bak.
Efendim.
Kızın oldu mu?
Hani konfor açısından isim bir kıyafeti gitmesin.
Bunlardan.
Ne oluyor abla?
Konfor
Lol.
Lol bebek.
yani ikisi de mobilya markası ya.
Şu kadarcık bebek.
Birbirinin işi yapıyor gibi gözükmesin.
Fiyatını söylemeyeyim.
Hadi ya.
<laughs> Sen kızın oldu mu çok araştırır bakarsın fiyatlarına.
Daha mantıklı. Horoz gibi bir isim olsun.
Bunlar neymiş?
Lol bebek bak.
<laughs> Sürpriz.
İçerisinden bu çıkıyor, bu çıkıyor.
Tek logolu mesela. Çiçek ben dursun. Veyahut da konforlu.
Kıyafetleri, şapkası bilmem nesi.
Öğreneceğiz aşkım. Yavaş yavaş.
Sürpriz yumurta gibi bir şey herhalde bu.
<laughs>
<laughs>
Zaten %70 yapmıyoruz.
Şöyle bir normalde böyle bir topun içerisinde.
Yumuşatıcılar.
Yumoş, evet.
En güzel reyon.
En güzeli, en çok kullandığım bu.
Mavi.
Aynen ama küçüğü, büyüğü. Ha burada burada. Bunu alayım bak. 22 TL.
Güzel mi? Ben hiç kullanmadım o kokuyu.
Harika, çok güzel kokuyor.
Onun pembesini alıyordun sen değil mi Tuğba?
Pembe oluyorduk galiba, evet.
Ben almadım abi, yumoş aldım.
Yarın ayın 25'inde.
Biz eve geldik. Güzel bir market alışverişi yaptık. Siz de gördünüz. Şimdi çanta dükkanı açtık gördüğünüz gibi. Bir sürü çeşit çantalarımız var burada. Buyurun efendim. Şaka yapmıyorum bu arada. Gerçekten çanta dükkanı açtık. Pınar ablamın bir butik sayfası var. Linklerini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Ne kadardan başlıyor abla çantalar?
20, 20, 25.
20 liradan çantalar var. 20 liraya çantalar var.
Evet mesela bu 20 lira.
Ve çok güzel ya.
Şöyle.
İnternet sitelerinin ismi Karen ve Beren'in baş harfleri. Karben Butik. Instagram sayfaları da var. Onları da açıklamalar kısmına etiketleyeceğim. Birbirinden güzel çantalar var. Şimdi elimizdekileri sizlere göstereyim istedim. Ve bu arada şeffaf kargo da geliyor. Bu şekilde. Ben de ilk defa görüyorum bu arada şeffaf kargoyu. Böyle. Şu çanta 25 liraydı değil mi?
Hı hı, o 25 lira.
Bu çok güzel. Hem böyle omuz çantası olarak kullanıyorsunuz hem de sırt çantası oluyor değil mi bu?
Evet.
Ve siyah rengi de var. Evet, siteye girin bir bakın isterim.
Bak bu harika. Bu da bu şekilde, evet.
Aynen, bu da çok güzel.
Böyle ve hem buraya telefon koyabiliyorsunuz ve kartlık yerleri var.
Çok iyi, çok bölmeli yani.
Bu benim favori çantam. Şöyle.
Aynen, o güzel. Bu da çok güzel. Siz girin bir bakın sayfalarına.
Aynen. Bu da 30 lira mesela. Aynı şekilde böyle de takabiliyorsun. Çapraz takabilirsin.
Ben de bayağı bir acıktım. Çocuğum da acıktı. Saat <laughs> kaç oldu? 5 oldu. Sabahtan beri biz dışarıdayız. Şimdi mangal hazırlıklarına başlayacağız.
Gerek yok diyor adam ya.
Pınar abla altın sayıyor sanki şu anda.
71, 72,
Biz terasa çıktık. Mangal hazırlıklarına başladık.
73,
Bu arada çanta sayfalarını Instagram'dan paylaştım.
74, 76,
Pınar abla şu anda takipçi isteklerini kabul ediyor. Şu anda kaçıncıdasın?
77, 78.
77'deymiş.
Daha salata yapmam lazım.
<laughs>
Etleri hazırlamam lazım ama kalkamıyorum şu an.
Kaç takipçi geldi?
77 dedik değil mi?
Şu anda 77'de.
Şu an şimdi yayınladık değil mi? Daha 2 dakika oldu.
Evet evet.
Bereketli olur inşallah.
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 Siz de girip bakarsanız sevinirim. Bu arada teras turu yapalım mı? Pınar abla hala sayıyor. Ben de buradaki küçük odayı göstereyim size.
Bir olursa Emre'yi buradan atacağım.
Köşeli koltuk var burada. Karşıda televizyonları var. Ama burayı çok kullanmıyorlar. Böyle kalabalık oldukları zaman mangal yapılacağında kullanılıyor. Burayı böyle değerlendirmişler. Difrizleri var, buzdolapları ve mutfakları var, yemek masaları. Gerçekten bayağı bir, bayağı bir kullanışlı.
Çok güzel burası aslında ya. Baksana film izlemek için falan çok güzel buralar.
Evet, canın sıkıldın mı çık buraya otur yani. Çok güzel. Şurada da Çağlar abinin atölyesi var. Bir de orayı görelim.
Oyun girişinde küçüldü.
Karan ve Beren'in oyuncakları var burada.
O da var ya bugün.
İşte burası da atölye. Ne ararsanız var burada. Oo. Aşkım gelsene.
Aşkını çağırdım ama elimizde Pınar vardı. Pınar geldi.
Gelsin.
<laughs>
Baksana. Bir sürü ne diyorlar bunlara?
Çağlar seviyor bunlarla atölye.
Hobi odası orası.
Hobi odası.
Hobi odası. Çağlar hobi odası.
Evet, bayağı güzel. Bunları bu arada kendisi yapıyor bunları, yeniliyor.
Kendisi yapıyor onları.
Eski eşyaları da yeniliyor. Böyle bir oda.
88,
Buradan terasa giriliyor.
90. 10 daha.
Burada lavabosu var. İşte el yıkamak için bir yer.
Son Ayşe.
Burası da ardiyelik.
Mangalımız da yandı usta.
Evet, mangallar benden. Mangal yakmak bizim işimiz.
Burada çok güzel bir barbeküsü var. Bize de bir tane bundan lazım aslında. Kaç oldu Pınar?
Şu an 93'teyim.
Seni minik testere seni.
<laughs> Abi de daha aynı oldu.
Yukarıda mangal hazırlıkları yapılırken biz de aşağıda, gerçi Pınar abla yaptı salataları. 3 çeşit salata çıkarttı bize. Maşallah. Şimdi onları tabaklayacağız. Sonra yukarı çıkacağız.
Afiyetle yiyeceğiz.
İnşallah.
<laughs>
Günaydın. Herkese tekrardan merhaba. Bugün vlogun ikinci günü. Dün devam edemedik. Geç saatte eve geldik çünkü. Bayağı bir keyifli vakit geçirdik. Umarım sizler de izlerken beğenmişsinizdir. Bu arada Caner'le Çağlar abi balık tutmaya gittiler. Sabahın 4'ünde. Şimdi geldi. Saat 9 gelirken de kahvaltılık almış gelmiş. Bakayım ne aldı bilmiyorum. Balık malık yok. O kadar erken kalktılar gittiler ama tutamamışlar yani. Gelmemiş balık. Oo, poğaçalardan almış bakın şöyle. Boş boşuna sabah erkenden uyandılar.
Ben de salatalık ve peynir tabağı hazırlıyorum. Çayımı da demledim. Bugün annemlerin yanına gideceğim. Kardeşime telefon almıştık. Verebilme fırsatı bulamadık, inanır mısınız? O yüzden bugün hemen kahvaltıyı yaptıktan sonra gideceğiz ve vereceğiz. O da bayağı bir meraklı, telefonum ne zaman gelecek deyip duruyordu. Bir de annem bize doğum günümde hediye saat almıştı. Şöyle göstereyim. Onları da daralttıramadık bir türlü. Bakın şöyle, hem benim için hem Caner için. Bayağı bir büyük geldi bu bileğimize. Annemlere gidiyorken bunları da kısalttıracağız bileğimize göre. Böyle kahvaltı tabağımı hazırladım. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrardan görüşürüz. Evimizden çıktık. Bu arada Caner'e de soralım, balık macerası nasılmış? Nasıl geçmiş?
Ya kıyıdan ama balık tutmaya çalıştık. Öyle bir deniz havası almak da amaçtı yani.
Sabahın 4'ünde.
<laughs> Her zaman yaptığım bir şey değil ki. O yüzden amaç aslında balık tutmak değildi yani. Gidip orada bir deniz havası almaktı. Seni çok fazla çıkartmak istemiyorum ki sen uyanmadan da geldim zaten.
Aynen, ben uyanmadan gelmiş, kahvaltılığımızı da almış. Bir yandan da korkuyor, evde tekim ya, bir şey olur diye. Ama bir şey olsaydı biraz mesafemiz vardı ama Pınar ablayı arardım herhalde hemen. O gelirdi.
Zaten o tetikte bekliyordu.
Aynen dedi, ben hemen gelirim. Bu arada çantamı da aldım. Dün söylemiştim size alacağım diye. Gerçekten çok güzel. Küçük ama gözleri o kadar fazla ki 3 tane gözü var ve bana bayağı bir büyük geldi aslında. Bundan daha büyük bir sırt çantası kullanıyordum. Ona bile neredeyse bu koyduğum eşyalar sığmıyordu ama buna çok güzel sığdı. Renk renk var bu arada bunlardan. Belki diğer renklerinden de alırım herhalde. Çok beğendim çünkü. Öyle bakalım, şimdi annemlere doğru gidiyoruz. Gelir gelmez de Aleyna'nın hediyesini verip hemen bir Türk kahvesi yaptım. Kahvaltıdan sonra geldiğimiz için kahve içmemiştik evde. Saat 3 oldu, daha anca Türk kahvesi içebiliyoruz. Bayağı da güzel oldu. Uzun zamandır cezvede kahve yapmıyordum. Kahveler hazır. Allah'ım, Jesse'yi mi seviyorsun?
Evet.
Kocaman olmuş değil mi aşkım?
Evet.
Bu da bizim köpeğimiz.
Hadi koş.
Hah, bana gelecek şimdi.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Anne gel, yaptım kahveyi.
Tamam, geliyorum.
Biz gidiyoruz artık.
Güneş güneş geliyor artık.
Kısa oldu görüşme ama olsun, siz de buyurun gelin.
Hadi güle güle. Allah'a emanet olun. Çok teşekkürler.
Bir şey değil, yine görüşürüz inşallah.
Allah razı olsun. Hadi yine bekleriz.
Hadi bay bay. Biz de sizi bekleriz artık.
Kazasız belasız.
Torunu görmeye.
İnşallah.
<laughs> Artık evimize doğru gidiyoruz. Hafta içi geldiğimiz için babam evde yoktu. Çünkü iş yerinde kendisi. Artık bir dahaki görüşmemiz Mira'nın gelişiyle olur inşallah. Bakalım. Öyle şimdi evimize gidiyoruz dediğim gibi ve Aleyna kameralara çıkmak istemedi. Bunu her videoda Aleyna ile görüştüğümüz zaman söylüyorum. Çünkü yorumlarda yazıyorsunuz. Tek tek cevaplamak zor oluyor. Şimdi açıklayayım istedim.
Öyle bakalım ve artık sizlere de burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.